Günaydın. Vatandaşın kademeli emeklilik mücadelesi devam ediyor demiş Tayyip Uyar. Büyük adaletsizlik diye de bir etiket koymuş. Selim Torun, EYT'li ile aramda hiçbir fark yok. Aynı şartlarda başladım, aynı yükü sırtladım, aynı ülkeye hizmet ettim ama farklı zamanda 17 yıl sonra, 20 yıl sonra emekli olacağım mesajı var Selim Torun'un. Efendim kademeli emeklilik bizler inandık, inanmaya ve mücadele etmeye devam ediyoruz diyor. Mustafa Bey, Mustafa Özcoşkun, adalet arıyoruz. Kademeli emeklilik hakkımızdan başlıyoruz. 2000 sonrası sigorta girişler demiş. Bir de tablo yapmış, tabloyu göndermiş bize. 8, 9, 99, 43 yaşında emekli oldu. 9, 09, 1999'dan sonra sigortalı olanlar 60 yaşında emekli olacak. Bu adalet mi diye sorar. Mağdurları, yine sigorta mağdurları, birçok yerden gelen mesaj var. Yaşıtlarından 20 yıl daha fazla çalışmak, çalışma hayatıyla gelebilecek sağlık sorunlarında artış, yaşıtlarından 20 yıl eksik para almak, 20 yıl önce fazla prim ödemek, fazla prim gününe sahip olmak, ileri yaşta iş bulma güçlüğü, yani emekli olduktan sonra çalışacaksak biz 60 yaşında emekli olduktan sonra nasıl çalışacağız diye de soruyor izleyicilerimiz. Özellikle Emeklilikte Adalet Derneği hepsi sıklıkla mesaj gönderiyorlar. Onlar gönderdikçe biz de okuyacağız tabii.